Hepinize merhaba arkadaşlar. Hard Gamer kanalına hoş geldiniz. Ben Berkay Müslüman Güneş'in yeni bir bölümünde karşınızdayım. Bugün konum seriler. Başladım ve başlayacağım seriler. Birazcık gelişelim, kılıç bulalım, iyi armor olsun, yemek olsun, başlayalım. Go. Şöyle parkur yapalım abi. Bu ne ya? Abi bu ne? Doğru düzgün bir şey çıkmadı ya. Neyse şuradan çıkar inşallah. Şöyle atlayalım. Şuraya gideceğim. Birazcık gelişelim. Ölümsüzlük bitti bu arada. Şunu al. O çakmak çıktı güzel. Çakmak çalıyordum ben. Koş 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 koş. O güzel. Botu neden ikiye koyduğumu bilmiyorum. Öyle elime öyle geldi. Şöyle çıkalım. Şunu kır. Tamamdır. Şuradan atlayalım. Kılıcımızı bulduk. Armorumuz da iyi gibi. Lan. Çorba orada kaldı. Yiyelim. Atalım. Bugünkü seri, yani başladığım seriler. Dur bir dakika, adam var. Ulan Golden Apple yeme seni ya. Golden Apple yedi. Oğlum ya, Golden Apple yedi adam ya. Keşke yemeseydi. Üzüldüm. Yemeseydi işimize yarayacaktı. Neyse adamı kestik. Şu chest'i almış mı? Almamış. Güzel armorumuz var. İyi de bir kılıcımız olacak birazdan. Başladığım seriler Turf Wars vardı. Hunger Games vardı. Bu kadar. Hakikaten lan iki seriye başlamışım ben. Değil mi? İki seri. O zaman başlayacağım serileri söyleyeyim. O Golden Apple çıktı. O Nuri ile beraber şey çekeceğiz. Unturned. Bileniniz vardır içinizden de. Unturned oynayacağız. İki kişilik. İleride sade, yani normal survival gelebilir. O hani hayatta kalmaya çalışarak.
Onun tam adını bilmiyorum, o yüzden öyle söylüyorum. Normal o tek kişilik gelebilir. Çift kişilik de gelebilir. Onu da karar vermedim. Yakın zamanda onu da kararını verip düşüneceğiz. Ortaya gidelim abi. Almışlar burayı. Ortada biri yok. Burada bir tane kapışma olmuş. Ateşler falan var. Oo, yakında biri öldü. Şu an biri bana geliyor yanmış bir şekilde. Evet, orada. Oltamız var mı? Yok. Ben bu adamı kovalayacağım derken öldüm. Ay öldüm demiştim, düştüm. Aa, gidelim abi. Pa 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 pa. Oha, adama bir vurdum karşı kıyıya gitti. Öldü abi adam. Çok güzel öldü hem de. Tebrik ederim onu buradan. Bunu giy. Sonra bunu böyle at. Bunu böyle at. Tavukları ver bana, tavukları. Tavukları pişir. Neyse. O bunları yakacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle. Su da yakılsa keşke. Neyse. Full kaç bir tane kaskım eksik. Neyse, o da öyle dursun. Şöyle atayım abi. Bir tane envanter düzeni çekelim. Hop hop hop. Bunu buraya, bunu buraya, buraya. Tamamdır. Gidelim. Abi ben zincir kask seviyorum ya. F3'a yaptım da kimse yok. Aa, hemen şöyle adam aramaya gidelim. İşte başlayacağım seriler. Happy Wheels. İnternetten değişik oyunlar. Minecraft parkur haritaları. Tabi bunların hepsi zamanla olacak. Unturned yarın gelecek. Sonra GTA San Andreas başlatmayı düşünüyorum. Adam var. GTA San Andreas başlatmayı düşünüyorum. Bu şekilde de zaten önceki videosu yani bir dakika lan, orada adam var. Yoksa boş boşuna mı atıyor oltayı? Aynen, boş boşuna atıyor. Ben şunu arkadan hemen keseyim. Canı azsa keseriz. Gidelim. Adam gördü beni. O oltalayamayacak beni. Tuttursa bir tane falan tutturur. Aynen. Lan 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 lan. Canım git. Canım git.
Of, adama bir koydum. Uy uy uy, öleceğim. Uy uy uy. Ben ölüyordum. Aa, ben sen tim olmayacağım be. Aa, bu adam beni öldürecek ha. Şaka maka öldürecek bu adam beni. Biraz canım dolsun. Abi yayım olsa var ya çok şekil şukul olacak da. Yay may hiçbir şey yok. Dur şunu giyelim. Okey. Uy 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 uy. Öldürüyordu gene. Aa, 4 kişi kaldık. Aa, oradan bir adam geliyor. Burada da bir tane adam var. Bu adamı öldüremem ben. Neyse. Bu adamı birazcık hasar verdik. Aha, ölüyordum. Şu adamı alalım. Gelmiyor adam. Şu yemeğimizi yiyelim. Şu adamı bir tane olta attık. Of, öldürdüm adamı. Çok iyi oldu. Tamamdır. Golden Apple'ı yedik değil mi biz? Tamamdır abi. İnşallah buraya çıkar. Başka söylemediğim şey var mı? Şu anlık bu kadar. Sonra ileriki zamanlarda değişik değişik seriler başlatmayı düşünüyorum açıkçası. Bu adamda no notebook var. Hilen çok güzel bir kardeşim. Öldü adam. Şu adamı da alalım hemen hızlıca. Ve bölümü bitirelim. Hadi. Lan abi vurulmuyor adama. Ha, vurdum. Abi gel artık ya. Gelme. Lan ağzına. GG. Spam yapmamız gerekiyor. Yeah. <laughs> Yayımız olmadı. Neyse. Bu bölümde sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Hard Gamer kanalına abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.